Evet arkadaşlar, ben karşınızda oyun kralı. Tabi önceki adıyla Pro Game diyor ama şimdi oyun ismini değiştirdim. Arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz inşallah iyisinizdir. Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, Allah razı olsun, ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizinle son dönemde popüler olmuş bir oyun. Ee, öncelerde de çok oynayan ama artık biraz duraklamıştı. Clash Royale ile birlikteyiz. Birliktesiniz. Anasını sikeyim konuşamadım. Arkadaşlar şimdi bu oyunda e, destemi incelemek isterseniz tabi çok bir yarram yok. Haberiniz olsun. Böyle iksir golemdir, bilmem nedir, iskelet kraldır, böyle şeyler çok bizde aramaz. Biz adam gibi oyuncularla oynarız. Bunu alırız. Bu şişkoyu yarrağımı koyarız desteğe. Bu atlı orospu çocuğunu oynatırız. Bu muhafızları severiz. Ama enerjisi çok yüksek olduğu için pek tavsiye etmiyorum. Bu e, şey olan götümü siken yok mu? İşte o karakter, siz anladınız artık. Ben bunu oynatmayı çok sevmiyorum. Sadece de kaleye hedef alıyor. Boş oynuyor. E, Koçbaşı'nı çok severim arkadaşlar. Onun dışında benim destem bu. Hem teknik, hem çok enerji istemeyen, hem de oynayabileceğim. Şimdi arkadaşlar onun dışında önce bir bize ücretsiz bir şey gelmiş, onu açalım. Evet arkadaşlar, zaten üç dört günde bir benim oyun videolarım gelecek. Hepsi de sesli bir şekilde. Farklı farklı oyunlar, korku oyunları, savaş oyunları, strateji oyunları, her türlü oyun arkadaşlar. Şimdi bakalım, altı yüz otuz iki altın verdi. Boş. Def önceden kullanıyordum. P K'yı çok seviyorum ama mini P K'yı çok fazla kullanıyorum. Çünkü mini P K'nın enerjisi daha az. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen oyuna geçelim. Bir önceki ee, öyle işte. Bir şey söyleyecektim de unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza giriyoruz. iki bin elli yedi falan kupaydım yanlış hatırlamıyorsam, şimdi gösterdim zaten. iki bin doksan beşmişim. Karşı rakip benden daha fazla ama bu anasını sikeyim, ne ara geldi o orospu evladı seni. Arkadaşlar bu galiba zayıf oyuncu basan bir karakter. İskelet falan oynuyor. Tarzı bu herhalde. Tek attık. Arkaya muhafız attık. Anasını amına sikeyim. Bu bizi zorlayacak gibi hissediyorum. Çok zorlayacak hem de. Hemen şöyle bir iskelet bırakalım. Orospu çocuğu ya. Orospu'nun oğlu ya. Nasıl böyle? Bak Gönderdim. Ananın amını sikeyim. İğrenç oynuyor arkadaşlar. İğrenç oynuyor. İğrenç oynuyor. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şu taraftan çok oyuncaklar, o yüzden o tarafa defans yapmaya çalışacağım. Bak tahmin. Hemen tahmin iş gördü, gördünüz mü? Bir büyücü evrim koymak sanki iyi olacak ya. Evet arkadaşlar, büyücü evrim Büyücü evrim bunları domaltır domaltır dedik. Domalttı bile. Bak bak bak, bunlar zaten niye bu kadar değil onu anlamadım arkadaşlar. Ananı sikeyim. Mini P K P K P K P K gelme. Annesini sikeyim, gitti kule. Sadece cadı goblin oynuyoruz çünkü. Sadece cadı goblinle beni nasıl yenebilirsin ki? Şans mıdır amına koyduğumdaki nedir ya? Orospu evladı ya, orospu evladı ya. Teknik de oynamıyor. Teknik oynasa neyse diyeceğim. Orospu çocuğu teknik aldı. Büyücüyü annesini sikeyim. Büyük baskı var, büyük baskı var. Büyük ihtimalle bu tur yarrağı yedik. Sıra büyük Pekka bırakacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Baba sen bunları bir domalt. Bak bak bak, orospu evladı direkt kuleye oynuyor. Amına koyduğum tek tekniğin o. Orospu çocuğu. Siktir lan, iyi oyundur. Piç evladısı. Bilemedim, şu büyük Pekka'yı değiştirsem çünkü çok kullanmamın sebebi enerjisi çok fazla, ben onu kullanamıyorum çok fazla. Evrimimiz de büyücü evrim bak. Pekka işe yarıyor. Goblin fıçısı da işe yarıyor. Bunlar da işe yarıyor. Pekka'yı boş ver ya. Her tur böyle kötü olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bir daha girelim. O yine iyi geldi. Pekka'yı şuraya bıraktık öncelikle. Onlar biraz oyalanacak. Hemen Goblin fıçısı atabilirim aslında. Evet, ikiyi de oraya bastığı için büyük ihtimalle Goblin fıçısı oynayamayacağım. Evet arkadaşlar, iskeletleri bıraktım, işi zor. İşi zor. Bu piçin işi zor. Bak piç Ee, iskelet şeyi bastı orada. Hemen bir büyücü gönderir miyiz biz oraya babacan? Tak. Tak. Güzel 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 oynadık. İki kuleye birden oynayınca arkadaşlar e, birine odaklanıyor. Eğer çok teknik oynayan bir insan sanca büyük ihtimalle bizi durdurabilir. O kuleyi aldık. Domalttık mı domalttık. Domaltır mıyız? Domaltırız bunları. Tüh. Arkadaşlar bir büyücü bıraktık buraya. Bunları amına koyar. Sonra da o kulenin amına koyar. Evet, aldık onu da çok güzel bir şekilde. Hemen şuraya iskelet ordusu. Goblin fıçısı buraya atmayı düşünüyorum. Çok iyi. Aldık orayı da. Garanti maç bizde zaten. Çok şey yapmaya gerek yok. Yakında biraz şey oynayacağız. Pekka'yı buraya bıraktık. Tamamdır. Büyük oyuncular yerleştirme vakti. Mini Pekka'yı da bırak. Büyücüyü bırak. Hemen bir goblin fıçısı. Arkadaşlar bence şurayı bir Pekka çok fazla da işe yarar. Tüh be. Sonunda çok şey yaptı orospu çocuğu ya. Ama kazandık, her şeye rağmen kazandık arkadaşlar. İki kule çok iyi. Şöyle bir güleyim ben orospu ya. Hemen bir arkadaşlar ee, bir tur daha girdik. Büyük ihtimalle bir tur daha girer sonra videoyu sonlandırırım. Şimdi ilk hamleyi bu sefer ondan bekleyeceğim ama önce enerjiler sıfırlanmasın diye.
Evet arkadaşlar, Pekka tekledi, o yüzden çok iyi oldu bu. Oo, çok güzel aldık, çok güzel aldık. Tertemiz aldık. Tüh be, sikti orospunun evladı ya. Ana kuleye oynayacağım bu sefer diğer turdan biraz farklı olarak. Hiç bıraktı, evet, hamlesini yaptı sonunda. Ama kurtuluş yok, kurtuluş yok. Tahmin yaptı, tahmin yaptı. Yok, tahmin yapmadı, pardon, iskeleti almaya çalıştı ama alamadı. Hemen ardından çünkü bıraktık, helal olsun bize. Tahmini de bir iş görmediğine göre artık sonlandırabiliriz oyunu. Gel bakalım büyücü versus büyücü. İşte böyle göte girer. Şimdi ana kuleyi almak için öncelikle bir büyük Pekka göndermek lazım ama bunu da bıraktıkları için pisler planı bozuyorlar biraz açıkçası. Ama bir şey olmaz. Hemen küçük bir Pekka bıraktık oraya. Bunlar hemen bir şey yapmak zorunda kalacaklar. Yanlış tahmin, yine yanlış tahmin ve de yanlış yere. Oyun bitti, bu kadar. Çok rahat aldık. Bot da herhalde, adam çok iyi oynamıyordu. Ver güzel bir altın. Orospu ya. Evet arkadaşlar, bunu almayı çok istiyoruz. Sonunda bunu aldık. Hemen gidip kuşanmak istiyorum çünkü bu çok güzel bir çerçeve. Flama pardon. Flama da değilmiş. Kaydedelim. Ateşi de kullan. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Sikici flaması o. Sikici flaması. Evet. Götümü siken yok mu? Mini Pekka'yı bıraktık. Fake bak. Zannetti ki götümü siken yok mu'yu bırakacağım. Hemen bir goblin fıçısı oraya. Çünkü o orospular çok şey bıraktılar. Hemen geri dönenler olacak tabii. Biz de bir bırakalım baba iskeletlerimizi. Öyle siz pornocuysanız ben daha pornocuyum oğlum.
Tüh be. Onlar daha oyuncu. Bu orospu bizi öldürecek tek başına piç. Pekka hadi ulaş ola. Koçumsun koçumsun. Helal olsun sana be. Aslanım be yiğidim. Tekrardan bir etkili bir şey bırakmak bizim için çok iyi olacaktır. Çok atak yaptılar orospu evlatları, çok atak yaptılar. Hadi be Pekka sen gelsen var ya. Büyük Pekka bıraktılar, o zaman sıra bizde baba. Onlar da benim gibi oynadı. Aldık gibi, aldık gibi. Aldık işte bu. Orospu evladı. Böyle adamın amına koyarlar ha, haberin olsun. Kulüp kanalımız da Daltonlar. Baba sikiyoruz ha, haberiniz olsun. Çıkma önüme sikerim seni. Terzi arar diker seni. Böyle de bir e, deyim işte. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Görüşmek üzere. Ee, tekrar videolarımız gelmeye devam edecek. Lütfen takipte kalın, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunla kalın.